Dünyanın tek 2000 watt blenderı Silevs Limitless. Güç sizde artık.
Stilev, Stilev, artık mutlu herkes.
Stil sahibi kadınların markası Stilevs'in hazırladığı, Hüseyin Emre'nin sunduğu Anadolu Gezginleri programı başlıyor.
Anadolu Gezginleri sizler için Türkiye'yi adım adım adımlamaya, karış karış karışlamaya devam ediyor. Bu hafta da nerede? Gerçekten Doğu'nun Paris'i, Doğu'nun İstanbul'u Van'da efendim. Van'ın daha doğrusu Şirin ilçesi Tuşba'da. Tuşba'da ne yapacağız? Tuşba'nın güzelliklerini, özelliklerini dilimiz döndüğünce, gücümüz yettiğince sizlere tanıtmaya çalışacağız. Buyurun sizler için Tuşba.
Erek'ten, Artos'tan esen rüzgarımla hayatı fısıldarım kulağınıza denizimin kıyılarında. Işık benden yükselir Anadolu'ya. İnsanoğlu tarih sahnesine çıkışıyla birlikte fark etti gizemimi. Kadim dinler, insanlığa eşik atlatan medeniyetler coğrafyamda hep var oldular. Ben de tüm birikimimle geçmişi bugüne taşıdım. Bugün insanlığın geleceğine ışık olacak evrensel mirasımı Anadolu kültürüyle, irfanıyla yeniden yoğuruyor, dünyayla paylaşıyorum. Işık benden yükselir, yepyeni umutlarla, vazgeçilmez güzelliklerle. Yeryüzünde çok az kara parçası insanlığı kendisine çekti, mirasını geleceğe bıraktı. Dünyanın parmağına takılı bir yüzüktür Anadolu. Onun ışıldayan safir taşıdır benim Van denizim. Atalarınızın 8000 yıllık taş mektuplarını taşıdım size. Size de hayal bahçesi tadında bir hayat vaat ediyorum.
Meraklısına tarihimle, serüven sevenine coğrafyamla, ilgilisine ekolojimle, tek yapmanız gereken size sunduklarımın eşiğinden geçmeniz. Eşiğimden geçerken hem görkemli geçmişinizi hem de umutlu geleceğinizi keşfettiğinizi hissedeceksiniz. Denizimin ufkunda, dağlarımın doruklarında, şelalelerimin coşkusunda, balıklarımın uçuşunda, kahvaltımın tadında, çiçeklerimin zarafetinde yeniden başlayacaksınız hayata. Yeniden bağlanacaksınız geçmişten geleceğe, doğudan batıya. Mutlu ve umutlu bir hayat için yeni şeyler söyleyeceğim size. Her gün bir yerden göçmek ne iyi. Bulanmadan, donmadan akmak ne hoş. Her gün bir yere konmak ne Doğudan batıya ben varım, ben Van'ım, sizi bekliyorum.
Anadolu Gezginleri sizin için Van Tuşba'da sahilde dolaşıyor. Hemen burası İstanbul değil, Tuşba. Gelin de görün işte Doğu'nun İstanbul'u diyoruz ya. Aynen de öyle. Selamünaleyküm. Nasılsınız abi?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Ya ben bu abimi arıyorum. Neredesin abi sen? Abi bir haftadır arıyorum seni. Yoksun.
Ya abi ben buradayım.
Niye hele?
Çok harika bir yer. Çok
Demek En karizmatiği sen misin?
Yok abi, karizmadan değil gerçekten.
Satışa getirdim abi, ne yapayım?
Bak şu ana kadar burada mesela diyeyim İskele Caddesi olsun, bilmem Kalecik olsun.
Denince aklımıza ne gelmeli?
Abi Tuşba denilince çalışma geliyor.
Çalışma geliyor. Başka yani güzelliği, özelliği. Hani Doğu'nun gerçekten Paris'i, Doğu'nun gerçekten İstanbul'u.
Bunu insanların artık görmesi lazım. Yani tamam ben espri yapıyorum.
Yani milletin
Geçelim bu Van Gölü'nü, canavarı manavarı.
Batının doğudan kaçmasını istemiyoruz.
O zaman sen bana böyle anlat. De ki bak gölümüz var, balığımız var, kültürümüz var.
Onu diyorum, kurban oldum.
Anladın? Hani böyle şey deme burası terör bölgesi deme bu.
Hani ben de onun için diyorum. Ben demiyorum işte, onu diyenlere söyleyeceğim.
Nerede yaşıyor? Aynen. Anladın mı? Hani güneş doğuda doğar. Anladın?
O kadar.
Anladın yani böyle başlıyor.
Tuşba'nın anlamını biliyor musun peki sen?
Aynen. He?
Tuşba'nın anlamını.
Tuşba eski Van demek.
Ondan asıl anlamı ne peki?
Eski Van.
Güneşin başkenti.
Güneşin başkenti.
Güneşi en çok gören şehir.
Aynen.
Sahiliyle az önce dedim, burası İstanbul değil. Tuşba dedim.
Aynen.
Ya. Sen o zaman Anadolu gezginlerini izle abi.
Kimi?
Anadolu beni.
Tamam.
Anadolu Gezginleri, Köy TV.
Köy.
Sen Antep olaydan tanıyorsun beni bak gördün mü? Ya ben Antep olaydan her yerdeyim abi, ne yapayım?
Sen geziyorsun böyle abi.
Ya geziyorum abi.
İyi yapıyorsun.
<laughs> Gel birlikte gezelim abi.
Yok oğlum. Erhan'ın arabasıyla geziyor abi. Yok.
Ya abi gel hele. <clears throat> Gel denene anlat. Peki burada kimlere selam göndermek ister?
Gelip de burada Van Gölü balığının tadına bakmaları lazım.
Baktırırsan bakarız.
Yani valla şu an yapmıyoruz. <laughs> Ama yaz mevsiminde gerçekten güzel balık.
Van Kalesi Urartu Krallığı tarafından kütle kütle halinde taşlardan yaptırılır. Ve Urartu baş şehri Tuşba kuş bakışı görür sevgili izleyiciler. Tabii bu kale birçok medeniyete ev sahipliği yapmıştır. Birçok savaşlar geçirmiştir sevgili izleyiciler. Tabii sizler de gelip bu kaleyi gezebilir, güzelliğini, özelliğini görebilir, tarihi derin derin içinize çekebilirsiniz. Ayrıca şunu da belirtiyoruz. Tuşba Van'ın eski ismi oluyor. Anlamı ne biliyor musunuz sevgili izleyiciler? Tuşba'nın anlamı güneşin başkenti. Neden mi? Çünkü Türkiye'de en çok güneş alan ilçelerimizden biri, ilimizden biri, Van ilçelerimizden biri Tuşba'dır.
Sessizliğin gücü. Stilevs Soundless. Sadece 61 desibel.
Stiles, Stiles.
Stiles, Stiles. Artık mutlu herkes.
Stil sahibi kadınların markası Stilevs'in hazırladığı, Hüseyin Emre'nin sunduğu Anadolu Gezginleri programı reklamlardan sonra devam edecek.